Baba?
Ne sen bana baba de, ne de ben sana oğlum diyeyim.
Niye geldin o zaman? Medine fukarası gibi yanında bir keçi getirmişsin.
Bu keçi değil Balkız.
Her neyse. Ne istiyorsun?
Muallim Hanım Gülali için seni vurmuş. Ben de seni görmeye geldim.
Gördün işte. Çok mu merak ettin? Defol. Defol!
Selahattin, benden düzenbazlıkla aldığın o paralar sana hayır getirmeyecek. Yüzün hiç gülmeyecek. Paralı da mutsuz olacaksın, parasız da mutsuz olacaksın. Ama ben, benden aldığın her şeyi, ama her şeyi kuruş kuruş geri alacağım senden. Ve sen yapayalnız kalacaksın. Tek başına. Benden beter olacaksın. Beter. Hadi gidelim Balkız.